Spagetti gibi.
Ne?
Spagetti gibi, gibi böyle uzun.
Nasıl uzun? Spagetti gibi mi?
Evet. Yemiştik ya onun gibi böyle uzun.
Adı ne?
Adı, adı, adını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Oha baksana büyük burun.
Ne?
Büyük burun.
Wow!
Diziyor bize.
Kocaman bulut.
Birbirine birleştiği için burada büyük olur.
Abi sana ne al dedi?
Habibo.
Ne?
Habibo.
Almayacağız değil mi oğlum?
Anacığım.
Hayır.
Doch. Bana ne? Kendime de alacağım. Anne lütfen.
Hadi git hadi git hadi. Babayı.
Lütfen alayım.
Babaya yetiş hadi.
Tamam. Ama habibo arıyorum, tamam mı? Tamam mı?
Ne?
Habibo arıyorum.
Bakarız, bilmiyorum.
Patates ne demek?
Bakarız demek.